İsmini unuttum. Kedi oyunu oynuyoruz. <laughs> İsmi unuttum. <laughs> Şaka şaka. Buradan kedimizi seçelim. Ben bunu seçtim. Göz rengi, göz mü oluyorduk acaba? Şimdi oyunda ben ikinci level'da başladım. Bir değişik. Ben yokken evde iyi davranın diyor. Olayı şimdi söyleyeceğim. Böyle tehme atıyoruz. Bir değişik bir. Sonra bunları böyle yırtarak puan kazanıyoruz ve seviye alıyoruz. Senin T V fasulye çantamı anlamadım. Bunları böyle şey yap. Tabii ben bir level erken başladım. Çok konuştum ya. Level erken başladım çünkü ben önceden bir girdim oyunun mantığı <laughs> anlamak için. Böyle bir oyun ben konuşurken bayağı yaptım bakın. Dans ediyor <laughs> sonra da. Bunu çok seviyorum ben. Ay bir şeyler olup duruyor. Bu arada yedinci seviyeye geçince şu tarafa geçiyoruz. Bu arada görmüş, az önce görmüşsünüzdür. Bu ne ya? Çok güzel. Acaba merdiven var mı da başka? Acaba merdiven tırmanışı diye mi? Ben küvete gidiyorum. <laughs> Bunları da yırtalım. Bunlar az veriyordur galiba. Diğer kedileri yırtalım. Diğer kedileri nasıl yırtacağım ya? Bu... Aa, ben sefayı kıramayız. Ben bu kadar da devirmeyiz diye düşünüyordum. Bunu da deviremeyiz artık. Adam saldırıyor. Saldırıyor ama bu seviye yedi için. Biz daha seviye dört yüz. Şunları çok rahat deviriyor. Ha şuraya çıkalım. O kediden gördüm, kopyacı ben. Ne oluyor ya? Bu kadar baharatlı davran. O ne ya? Aa sushi, sushi, sushi. Sushi, sushi, sushi. Hadi son iki level gerekiyor. Yani geçmemiz için ve hoparlörleri kırmak için. Hoparlör müdür artık? Bu evde neden sushi? Aha kedi. Ana! Bakın Pets'in dergisi var. Bunu e, göremiyorum. Bunu şey yapacağım. Daire içine alacağım. Bunu kapak fotoğrafına koyacağım. Onun için kapak fotoğrafı. Şaka şaka şaka. Ama alacağım sonra. <laughs> Bunları, bunları yırttık. Bunları yapalım. Bir şeyler yapalım. Şu ne ya? Ampul. Biriniz ampulü kırmış. Kaçıyoruz. Durup durup durup. Ay, şunu kırabilir miyiz? Aa. O. <laughs> Kedi gezisi.
Orada o şey mi yaptı? Sanırım orada küfür etti. Neyse ben orayı şey yaparım. Yukarıdaki yazıdan bir tanesine galiba küfür etti. Onun için arkadaşlar orayı kediyle kapatmayı düşünüyorum. Şunu da devirelim. Ee, bu hemen devrildi. O zaman başka... İşte bunlarmış. Aa, dışarıya çıkabiliyoruz. Huu, bana günaydın diyormuş. Oy. Ya şimdi tırmanıp duruyorum. Ben çok güzel bir kediyim çünkü. Bir kedinin böyle bir şey yaptığını ilk defa görüyorsun. Abi neden? Neden ben? Kapı, kapı yok, onun için pencereden çıkıyoruz. Hadi ya, bir şeyler bulmam gerekiyor. Çünkü yedinci seviyeye az kaldı. Bak birazdan seni kıracağım, sen sana diyeceksen bunu yedinci seviyeden altları yapabilir diye. Bu kedi galiba V I P ben kaçar. Uy, aa o ne? Neyse. Buna her şeyi merak eden kedi. Ya boya boya şeyini yıktık ya. Yine boya <laughs> fırçası. Boya mı neyse, kedi maması mı nedir? De evi o kadar dağıttık ki şey kalmadı yer. Heh, burayı da çok kişi dağıtmış. Şuraları da kıralım. Ses yok. <laughs> Bunu ha çünkü zıplamaya ben de neden olmuyor diyorum. İh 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 ih. Bu ikide bir küfür ediyor ama neyse ben şey yaparım. Oraları yok ederim. Eğer sessiz kaldı. Ne yapalım? Yine sessiz kaldık ya. Sessiz kalmak istemiyorum. Sessiz bir insan değilim. Ama bakın şöyle masalarla bir hikayem var. Huu. Sınıfımda birisinin doğum günüydü. Kendini havalı sanan, kendi sınıfın havalısı olarak kendini tanıtanlardan birisinin doğum günüydü.
Ana! Ben yapmadım. <laughs> İşte öyle birisinin doğum günüydü. Ondan sonra her şey normal gidiyordu. İşte oyuncu oyunla oynatmaya birisi falan geldi. İşte biz kankamla Aslı'yla dolaşıyoruz işte. Oyunlara falan böyle. Şey katılıyoruz yani. Ondan sonra e, disco başladı. Bak benim Aslı kankam ne yapıyor sen bak. Şun, şunlar var ya, onu şuradan tutuyor. Bak bir dakika. E bak işte bunu böyle bir şekilde tutuyor. İşte kafasına kalır, sonra böyle dıps dıps diye böyle bir şeyler yapıyor. Çok iyi anlattım değil mi? E biz her şeyi söndürdük. Daha neyi bir şeyi rafı da indirmişler. Allah! Süper kedi mi gelecek? Ben süper kediyim. Süper kedi ışığı tuttu. Süper kedinin gelmesi. Süper kedi yok mu? Ha vardı diye düşün. Ben de, ben de yarım saattir şey. Neden ortalık siyah? <laughs> De bu yanarsa bizim biz daha ne kırabilir? Ya abi her şey yedinci seviye. Hadi bir yediye geçemedik. Tam son bir şey hadi. Son bir lamba bir şey olması gerekiyor. Orada ne oluyor? Yo! Evet. Artık yedinci seviyeyim. Şunu kıracağım. Ana ne oluyor? Bismillah. Şeytan mı geliyor? Ee, kapı açıldı yani. Evi yaktığımız için başarım. Ne oluyor? Lan duman gelmeye başladı. Ben bir tırstım. Acaba yangın olduğu için mi? Oley anne beni parka getirdi. O çok iyi kırdık. Aa şuna. Parlayan her şeyi merak eden kedi. Bunu ben çökelttim. Evet ve ben çökelttim. Buna kesin sekizinci seviye demeyecek mi? Dememiş. En sevdiğim şey çiçekli vazolu bir şeyleri kırmak. Daha sandalyeyi kıramıyorum da. Da zaten kırılıyor. Yo, her şey kırılıyor bu oyunda. Hani ev dışı <laughs> ev yıktık ama neyse boş ver. Şu düşünsene birkaç kişi ve doku... Abi onu mı yıkıyorsunuz siz? Herkesin yıkılır.
Ha, yedinci seviyeyi bitirmedim ama da. Ha, olmuş. Ben artık sekizinci seviyeyim. Yuu. Hadi sekize göre bir şey yok mu? Şunu indiremiyorum. Aa dur şunu indireyim. beş, şu beş puan. Dur şunu acaba havada vursam. Aa, olmadı ya. İyi, iyi oldu. Evet, oraya, oraya gidebiliyor muyuz? Bu her zaten düşmüş. Ben boş boş. Biz ne ara bu kadar küçülttük, küçüldük ya da bu vazo vermiş. <laughs> İkisinden biri. Evet, sessiz kaldım. Ben seviye dokuz olup buraya geleceğim. Ha, seviye on. Aa, yılbaşı ağacını çökertelim. Aa, harbi çekiyormuş. Hayır, benim dekorasyonuma ne yapıyorsunuz diyor. Ne cüretle yaparsınız diyor. Orada da bir değişik bir şey geliyor. Küfür olabilir ama ben oraları ne olur ne olmaz <laughs> kapatayım. Siz ne cüretle benim ağacımı kırarsınız diyor bana. Şöyle. Ben buradan sildim. Ben diğer tarafa geçeyim. Do. Diğer tarafa. Burayı kırmayın, ben sonra bunu kıracağım. Başka neyi kır? Ha, şu. Oo, şunları kırdım mı? Sen zaten dokuza geçerim. Hepsini kırayım ben bence dokuz. Geçmedim hala ya. Hala geçmedim. Flamingolardan da puan alayım. Şöyle. Hadi artık geçmem gerek. Son bir şey daha. Oldu mu? Heh, gel. Aa, aynı anda geçtik. Dur dur siz bana dokuzuncu seviye diyordunuz o ben bunu noob arkadaşlarımla yaptım. Noob arkadaşlarım diye bir de. Arkadaşlarını bile kötü tanıtıyorsun. Ben bunu çöhelttim. On. Çöheltiyormuşum. Onu ben çöhelttim canlarım. Dokuzuncu level'lık bir şey yok mu? Az önce dört level'lık bir şey yok mu? <laughs> Diyen ben. On. O neydi ya? Ev kompostumu her yere dağıt.
Ha, bu onun ev kompostosuymuş. Duyuru veriyor ya, onu çok sevdim. Bunu ben yıktım arkadaşlar bu arada. Yani beni tebrik edebilirsin. Çamaşırlarına bir şey diyecek mi acaba? Ha, demedi. Ha, şunu ben on mu olunca kırabiliyordum? Yoksa dokuzda kırabiliyor muyum? Oh. Ben çökelttim. O, o çökelttim. Şu havuzu da çökelt. Son bir girsek miydik ya? Son bir girelim. Bir havuzu partisi planlıyordum. Ben havuzu çökelttim ama hala. Ha, çökmüş. Görmedim onu. Şimdi ben şunu da yıkayayım. Ne diyeceğim? Şu oyuncakları. Birazdan bu yine konuşmaya başlar bence. Şöyle. Burada bence daha <laughs> yıkılacak bir şey. Kaydırağı da yıkayayım. Yıktım. Ve hala bir şey demiyor. Kaydırağını yıktık ama. Hadi artık bir şey de vazonu falan kırıyorum. Az önce onu, az önce neredeyse şunu yıktım. Hala ses etmiyor. İçerisi yenilenmiş galiba. Çünkü bir sürü şeyler oluyor. Yo hala, yo hala cehennem gibi. Çık çık. Siz neyi kırıyorsunuz da neyi kasıyorsunuz da? Hadi son güzel bir şey. Hadi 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 dokuzluk böyle paşam gibi bir şey gerek. Ben ağacımı kırıyordum. Aa, ağacı kırmışım. Bu kadın bence iflas etti. Babam o ağacı dikti diyor. Ben birazdan bu ağacı... Yok, bunu kıramam. Çok büyükmüş. onuncu level aldım. On level'a bir şey var mı? Şunu da yıkabilir miyim? Yıktım. Ama o yanındakini mi yıkıyorum, onu mu yıkıyorum, onu hala anlayamadım. Belki üstünü yıkıyorum. Patisleri var. Burada, aa, buradan yoksa gizli yer var. Yok. O zaman sonu çok güzel bir şeyle bitirmek istiyorum. Sonu neyle bitirmek istiyorum söyleyeyim mi? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir dakika şöyle çıkayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Cumblop olmayan suya atlayan ilk insan. Bay bay. İlk kedi.